Sana söylemiştim küçük zombi, bu hayvanat bahçesinde hiçbir hayvan yok. Emin misin bunda baba, ben ne gördüm?
Bağlama büyüsü etkin.
Bu şimşekler de ne?
Bana bak.
Herobrine ne oldu?
Bu belgeyi oku. Tom ve Jerry'nin hayatı size bağlı.
Ne saçmalıyorsun sen? Az önce onlarlaydık.
Artık değil. Oku dedim sana.
Ünlü korkunç karakterlerden oluşan hayvanat bahçesi yapma şartları. Ee, birinci, korkmak yok. Korkmak nasıl yok yani? Korkmamamız mı lazım?
Hem de hiçbir şeyden.
İkinci, sana emredilen tüm ünlü korkunç karakterleri yakalamalısın. Aksi takdirde Herobrine'ın uçuşunu tadarsın. Üçüncü ve son kural, korkunç karakterlerden oluşan hayvan bahçene getireceği ziyaretçi korkmalı. Aksi takdirde Herobrine'in çekici tadına bakarsın.
Okuma yazman mı yok? İmzala! Tom ve Jerry'nin hayatını kurtarmak istiyorsan elbet.
Tamam, hemen arkadaşa imzalayalım. İmza zombi baba. Al.
Lanetiniz artık benimle bağlanmıştır. Şimdi çocuklarım için bu ünlü hayvanat bahçesini korkunç karakterlerle doldurmanızı istiyorum.
Bunu nasıl yapacağız be?
Al şunu! Bu Pokemon'larla o karakterleri yakalayacaksınız. Eğer çocuklarım getireceğiniz korkunç karakterleri sevmezse o zaman işte hepinizi yok ederim.
Oğlum, biz yani bu küçük Pokemon topuyla gerçekten de onları yakalayabilir miyiz? Bilmiyorum baba ama Tom ve Jerry'nin hayatı bize bağlı. Evet, baksanız arkadaşlar. Her yer çok gizemli gözüküyor ve bomboş. Herobrine gelene kadar süremiz var. Bir an önce ilk korkunç karakterimizi yakalamalıyız. Korkunç geyik Wendigo orada işte, baksana. Kamp ateşi söndü ve kampçıların arasına girdi. Bir an önce içeri girmeliyiz baba, yoksa kampçılar zarar görecek. Oğlum, şimdi sana onu kışkışla dediğim zaman kışkışla. Kışkışla, git hemen köşeye. Kış kış, o insanlar sen vermeyeceksin, bana bak.
Sen de nereden çıktın? Önce seni yiyeceğim. Yakalayacağım seni.
İmdat! Aferin küçük zombi sana.
Sana ne oluyor be?
Yakaladım seni.
Aa!
Hayvanat bahçemizde çok özel bir yerin olacak Wendigo. Kampçılar iyi misiniz la?
Ne oluyor la? Ne oluyor? Aa!
Biz sizi sadece korumaya çalışmıştık.
Kimden? Kimden?
Sizi avlamak isteyen Wendigo'dan ateşiniz sönmüştü.
Ha, öyle mi olmuş? Ç- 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 Çok sağ olun.
Bence buradan gitmelisiniz. Buralar çok tehlikeli olmaya başladı.
Siz bana ne yaptınız? Çıkar beni buradan. Ah, bu kamp ateşi canımı yakıyor zombi baba. Ah, lütfen kurtar.
Kusura bakma ünlü korkunç karakter Wendigo ama...
Bunu Herobrine istedi. Eğer onun aranı iyi tutarsan belki çıkarsın.
Ne yapacakmışım ki?
Gelen çocuklarını korkutmak zorundasın. Eğer korkmazlarsa büyük ihtimalle burası senin son yerin olacak.
Dur bekle, bari ateşi söndür zombi baba.
Hiç şahsen uğraşamayız.
Bana bakın sizi ezmeler. Benimle lastiklerini yakacak yok mu cesur biri ha?
<laughs> Sen hep ıslandı. Oyun bozanlık yapıyorsun.
Kapat çeneni bebek Sonic.
Vurma anne vurma.
Bakın siz şu işe hele. Dilini uzatan biri var.
Küçük zombi ne yapıyorsun oğlum? Onunla yarışamazsın.
Yarış yarış.
Bunu hepimiz için yap.
Arkadaşlar bu kadar gazlamanıza gerek yoktu. <laughs> Utandırıyorsunuz.
Demek sen cesursun. Ama lastiklerin bakalım cesurluğunu kanıtlayacak mı?
Boş konuşma da başla.
Ee, görürsün sen.
Anca tabanımı izlersen.
Sen öyle san. Aa, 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 aa.
Baba şimdi.
Küçük zombi ne oldu? O çarpma sesi de neydi, iyi misin?
Ah, ben iyiyim baba. Shin Sonic bana kaza yaptıracaktı, ben onu yaptırdım.
Bu sayede onu yakalamış olduk. Ünlü hayvanat bahçemiz için çok önemli bir figürdü. Arabaya bin oğlum.
Küçük zombi kazandın mı yoksa?
Tabii kazandım bebek Sonic.
Shin Sonic nerede? Sonic Baba artık mutlu olabilirsiniz. Shin Sonic bundan sonra size zorbalık edemeyecek. Neden ki?
Çünkü artık burada topun içinde.
Ana bakalım Shin Sonic arkadaşlar hayvanat bahçesinde memnun mu?
Çıkarın beni! Çıkarın küçük zombi!
Nasıl da seni yendim ama. <laughs>
Aa, çıkart da sana göstereyim kimin yarışı olduğunu.
Kapat çeneni Shin Sonic, kapat. Vaktin gelinceye kadar sus.
Hayır!
Oh be arkadaşlar, bunun cırtlak sesini duymaktan zaten sıkılmıştım. Bir marketçiye uğrasak iyi olur arkadaşlar. Merhaba marketçi, elinde bunlar mı var sadece?
Abicim bunlar son kalite mal.
Ünlü korkunç karakterlere karşı etkili mi bunlar?
Etkili olmaz mı abi? Tüm avcılar benden alışveriş yapar.
Demek öyle. İyi bakalım, tamam. Oğlum ne alalım?
Bence baba bak şu büyük silahı alak.
Tamam onu al. Ee, bir de bak ne alalım. Şurada bomba varmış. Bomba aldım.
Kendine de bir silah al.
Ne, tabanca mı alsam? Yok yok, boş ver arkadaşlar tabancayı. Şu taramalı bir şey alalım. Borcumuz ne kadar la, bunlar yeter bize.
Yedi zümrüt.
Ne? Yedi mi? Yedi çok la.
Haydi senin güzel hatırın altı olsun.
Ne yaptın la küçük zombi?
Baba sanırım marketçi miftah oldu.
Ne yapıyorsunuz lan siz? Aa!
Ana. Hiç kimseye söyleme. Şunu zümrütleri de şuraya koyak. Ana, birisi gelir alır herhalde. Koş oğlum koş.
Anne baba, bu yüzü unik, bu evi değil mi?
Evet oğlum orası. Şimdi onu avlayacağız. Ama bulabilirsek tabi. Lan Hello Neighbor neredesin la? Bu koca evde seni bulmaya çalışmasak iyi olur. O yüzden...
Ortaya çık ve evini patlamasına engel ol.
<laughs> Neler oluyor evimde? Bu patlayıcılar senin işin mi Şerif Woody?
Bizi çıkarmazsan işte sonun bu olur. Evin havaya uçacak.
Hiç kimsenin evimi patlatmasına izin vermem. Kim lan oradaki?
Sanırım senin ordun gelmiş olmalı Şerif Woody.
E tabi canım, benim ordumda sadece bu kadar patlayıcı olabilir.
Yukarı bence çıkalım. Aa! Hello Neighbor! Demek evimi siz patlatıyorsunuz ha? Gelin buraya. Kaçmayın.
Giy baba masanın altına.
Çık lan masanın altından zombi baba. Çık. Sizi yakalayamayacağım mı sanıyorsunuz?
Ana! Küçük zombi tuzak etkin mi?
Etkin sadece çekmemiz lazım.
Gel buraya. Evime zarar verme bedelini öğreneceksin.
Şimdi.
Aa, bu tane bırakın beni.
Bizi çok yordun Hello Neighbor ama sonunda artık bizimsin.
Hayır.
Güzel. Şimdi şu Hello Neighbor'ın evine detaylıca bakabiliriz oğlum. Yukarıdan bir sesler duymuştum.
Kimse var mı?
Ana orada birileri var.
Lütfen çıkarın bizi.
Ana Granny Şerif Woody.
Nerede o Hello Neighbor? Şimdi onu tutuklayacağım.
Sakin ol Şerif Woody. Aha da bu Pokebal'ın içinde.
Ha? Onun içine nasıl sokmayı becerdin?
Boş ver sen onu, siz iyisiniz ya.
Hadi bize müsaade.
Dö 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 döndüm. Zombi baba. Sizi size bu bu bunu yaptığınızın bedelinin otuz beş katını çıkartacağım.
Sesini duymuyoruz. Buzdan ötürü ne dedin? Çay kahve mi yapacaksın?
Ana çayı da çok severim. Ana artık market bize kaldı değil mi la?
Kimse yok baba. Zümrütleri de almışlar. Allah Allah, kim aldı ki?
Boş ver oğlum. Sen şu e, patlayıcıyı al, tabancayı al. Aa bak bak burada mayınlar var.
Parası.
Ana! Sen de nereden çıktın la?
Parasını ver.
Tamam be tamam, al üstümdeki tüm parayı verdim. Ana! Ben bunları öldü sanıyordum.
Kardeşi halde.
Ee, ah.
Anne baba, bu yol hiç bitmeyecek gibi.
Oğlum elbet bitecek. Hiçbir şey bitemez diye bir şey yok. İşte korkunç ay orada. Ünlü korkunç karakterlerle dolu hayvan bahçemiz için çok önemli arkadaşlar.
Hadi sen de baba konuşacağına parkuru yap. Aa!
Ana küçük zombi.
Baştan gelmem gerekecek, sen devam et.
Ana tamam be tamam. Ee, aa. Sen benimsin korkunç ay benim. Başka kimsenin olamayacaksın. Aa!
Ya baba ya, of, bana bırak sen. Çok az bir şey kaldı. İşte sonunda geldim. Gel bakalım.
Korkunç ay ne yapıyorsun sen, delirdin mi? Aa! Bu çekiçlerde ne? Aa!
Ben senin kuklan değilim. Zaten sana kuku kuklasın diyen yok ki. Ah, lütfen yanına yaklaşmama izin ver. Bana hiçbir şekilde karışılmayacak. Anladın mı? Çok iyi bir şekilde anladım hem de.
Merak etme sen. Hatta bir isteğin olursa söyle.
Yürü oğlum yürü. Keşke onu hiç avlamasaydık.
İyi ya işte baba, Herobrine'in çocukları korkar onu görünce.
Ha doğru, o da var. Oğlum emin misin Frontman'in evi burası mı?
Burası olmak zorunda.
Ana vallahi kolunu gördüm. O ne lan? Kocaman televizyonda Squid Game var.
Baba hemen içeri giy, askerlerden bir al.
Ana tamam be. Lan bu kıyafet bana olur mu ki? Sanki birazcık dar gibi. Ama neyse ya, giyerim herhalde.
Reytingler hala yüksek mi?
Evet frontman efendim, her geçen gün artıyor.
Güzel. Sıradaki oyunu başlatın.
Şu silah da pek kötüymüş.
Çaktırmasını baba. Eğer bizim onlardan birisi olmadığımız anlaşılırsa onu yakalayamayız.
Tamam oğlum tamam. Bu işi çok hızlı halledelim.
Sizin burada ne işiniz var? Yeni oyuna geçsenize.
Efendim biz de zaten tam oraya doğru gidiyorduk.
O elindeki ne lan?
İşte benimsin. Aa, lan askerler delirdiniz mi siz? Aa!
Ah, ah, yakaladık bu yatmini.
Şimdi burada birisi daha var. Onu da yakalamalıyız. Ana! Squid Game kızı. Ne olmuş lan burada böyle?
Siz askerler sahtesiniz. Ne oluyor? Aa, baba ateş ediyor.
Küçük zombi bir an önce onu yakala.
Ya!
Pokebal'ını bir an önce al oğlum. Hemen çıkalım şuradan. Ana iki de iki attık la vallahi buradan arkadaşlar. Ne oldu he, ne oldu? Seni yakalayamayacağımızı mı sandın ha?
Sen şimdi bizi yakaladın ve kendini kahraman mı sanıyorsun?
Buradan kurtulacağız elbet.
Siz bence kurtulmak yerine gelecek olan misafirlerimizi eğlendirmeyi ve korkutmayı düşünün.
Aksi takdirde Herobrine'in laneti üstünüze alır. Anne bir de bir ne oldu yine? Bu hızlı değilse.
Sen artık benimsin.
Sakin ol küçük zombi. Sana da aynısı oldu değil mi? Bizi yakaladığı gibi yakaladı seni de.
Ben hiçbir şey anlamadım ki.
Zaten anlamamalısın. O korkunç tuk tuk sahur. Laneti sayesinde fark edemiyorsun yakaladığını.
Babam hala dışarıda. O beni bulacaktır.
O da gelecek buraya.
Küçük zombi şaka yapmayı bırak oğlum. Acelemiz var zaten. Tom ve Jerry'nin hayatı bize bağlı. Arkadaşlar küçük zombiyi bulamıyorum. Bu ne lan böyle? Burası bir yere gidiyor. Gitsem mi ki acaba? Gideceğim evet. Belki de küçük zombi aşağıdadır. Ee, ah, ah, ee, ah. Aşağıdan garip garip sesler duymaya başladım. Bizi rahat bırak dedik sana.
Babam gelecek, duydun mu?
Kapatın çenenizi.
Arkadaşlar gördünüz mü? Küçük zombi o korkunç tuk tuk sahurun elinde. Son pokebalımı onu avlamak için kullanmak zorundayım ama şu anda brainrotların başında. Nasıl yapabilirim, nasıl yapabilirim? Buldum. Bu tavuğu arkadaşlar kullanacağım. Hem de tam olarak buraya koyacağım. Tamam. Bu kızarmış tavuk kokusunu alınca gelecektir buraya. Ben de saklanayım şöyle.
Bir koku alıyorum. Mis gibi kızarmış tavuk kokusu. Mis gibi.
Gel buraya.
Baba! Yakaladın mı onu?
Tabii ki de yakaladım. Sizi kurtarıyorum çocuklar. Hadi artık özgürsünüz.
Sen akıllı mı sanıyorsun kendini?
Nasıl da seni kandırdım ama bir daha oğluma ve brainrotlara zarar veremeyeceksin.
Karıcığım, çocuklarım, işte size hazırladığım sürpriz ünlü karakterlerden oluşan bir hayvanat bahçesi.
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Baba, gerçekten burası korkutucu mu? Tabii ki korkutucu oğlum, değil mi zombi baba?
Hı hı, evet evet, dünyanın en korkunç hayvan bahçesi.
Görelim o zaman.
Mesela burada Shin Sonic var.
Çok korkutucu.
Kardeşim neden korkuyorsun? Bu hiç korkutucu değil ki. Bakın bakın burada bir de geyik var, geyik.
Evet geyik çok korkutucu. Dur, çitin üstüne çık, çitinden in.
Bu korkutucu değil ki.
Ee, bakın burada bir de Squid Game var.
Değil mi oğlum, bu çok korkutucu.
Baba çok korkuyorum.
Oğlum gelsene, rezil rüsva ettin bize. Neyse.
Birisini korkuttuk baba.
Ama ben korkmadım.
Bakın bakın burada da Enigma var buzun içinde.
Bu da neymiş zombi baba böyle?
Bu korkunç ay. Onu yakalamamız çok zor oldu.
Ha, bu biraz evet ürkütücüymüş.
Aa, bu da ne ya Ormanın içinde.
E, efendim o korkunç tuk tuk sahur kendisi yani bayağı bir yeteneklidir. Allah Allah, yeteneği ne ki? Senin haberin olmadan seni yakalayabilir.
Evet, bir oğlumu korkutmayı başardın zombi baba.
Tom ve Jerry'yi ver bize.
Merak etmeyin, vereceğim. Yürüyün.
E neredeler? Buradayız zombi baba. Ana, Tom ve Jerry, çok özür dileriz dostlarım. Hemen şunları çözelim oğlum.
Neden bizi geride bıraktınız ki, ne güzel Herobrine'i trolleyecektik.
Oğlum Jerry, ne yapabilirdik ha? Herobrine üstümüze yıldırımlarını çaktırdı.
Kaçmaktan başka çaremiz yoktu.
Neyse ki bu hayvanat bahçesini yaparak sizi kurtardık. Bedavamızı satarsan zombi baba mev yaparım sana. Tamam tamam. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün ünlü karakterlerden oluşan bir hayvan bahçesi yaptık.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda iki tane çok eğlenceli videomuz çıktı.
Tıkla tıkla tıklayıp izlemeyi unutma.
Hoşça kal. Bye bye.